Kadersel bir gelişme olacak. Çok heyecanlı. Seni gerçekten çok mutlu edecek. İçinin içine sığmayacağı, hatta mutluluktan gözlerinden akacak yaşları durduramayacağın kadar güzel bir şey yaşanacak. Hayatta böyle bir konuda en başa sarıp yola tekrardan çıkmaya karar vermişsin. Bu zamana kadar çok uzun zamandır sonunu tahmin ettiğin bir şeyin sonunun öyle olmayacağını da ufak ufak, ufak ufak fark ediyorsun. Neyle alakalı bu? Benim değerimi kim bilecek? Beni kim el üstünde tutacak? Ben arkama yaslanmış beklerken Rabbim bana hangi mucizesini lütfedecek? Çünkü buna layık olduğumu biliyorum. 1.11'i gördüm. Aşırı derecede çabalayarak bile elde edemeyeceğin bir şey var. Zamanında çok çabalamışsın ve bunu aslında hiç çabalamadan elde edebileceğini fark edip kendi değerini bilen bir duruşa geçmişsin. Evrene güvenmen, Rabbimize güvenmen, manifestin nasıl çalıştığını anlamış olman. Çünkü ruhuna kulak verip kendi kendini dinleyerek, kendin için en hayırlısını, kendini de çok yıpratmadan öğrenmişsin, anlamışsın. Bunun takdirinde sana çok güzel bir lütuf gelecek diye gözüküyor. Ay. Burada bir kişi var. Seni nakavt etmiş. Yani sırtında boşluk bırakmamış taktığı bıçaklarla. Her fırsatta bıçaklamış sırtında. Her ama her fırsatta. Her fırsatta. Eğer bir gününüz iyi geçtiyse yarın kötü edeceğinin planını yapmış olduğu içindir. Öyle bir kalleş biri var burada. Çok pişmanlık duyuyor. Kendi de çok yorulmuş. Geçmişte sana yaptığı şeylerin kendi geçmişinde onda yarattığı travmadan dolayı gerçekleştiğini fark ediyor.
Çok üzülüyor yani bu kişi. Psikolojisi çok bozuk. Seni artık öyle bir nakavt etmiş ki sen önüne bakıyorsun bence. Yani onunla alakalı herhangi, onun olduğu bir paralel evrene bile bakmıyorsun. Hani onunla alakalı herhangi bir ihtimali düşünmüyorsun. Aa, aklına o geldiğinde fikrini değiştiriyorsun. Bu kişi ne yaşıyor biliyor musun? Bu asalar ne anlama geliyor? Telepatik iletişim, mesajlardır, sihirdir asalar. Bu kişi, çok ciddi söylüyorum. Sen spiritüel konularla hiç alakan yokken bir anda nasıl bu kadar işin içine gömüldün? Melek sayıları falan. Aynı o da seninle telepatik iletişim kuruyordu. Bir şeyler tamamen bitmiş gibi gözükmesine rağmen uzun bir süre, 4-12'yi gördüm. Uzun bir süre telepatik iletişiminiz devam etmiş. Bu kişi resmen göz göre göre seninle telepatikten mesajlaşıyormuş. Seninle ilgili çok fazla sayı senkronizasyonu alıyormuş. Bazen duyduğu şarkıların senden geldiğini anlıyormuş. O da sana gönderiyormuş. Onun sana gönderdiği şarkıları açıp hani belki çok bilmediğin bazı şarkıların açıp sözlerini okuyup ondan mesaj geldiğini çok net olduğunu anlayıp filan böyle durumlar yaşamışsın. O da öyle. Yani bilerek ben şu şarkıyı gönderiyorum dediğinde o şarkı gitmiyor. Senin ona yolladığın enerji onun gerçekliğine bir şarkı olarak yansıyordu. Sözlerine baktığında senin ne anlatmaya çalıştığını anlıyordu. Sizin böyle bir iletişim sisteminiz vardı. Ancak geçen zamandan sonra onun hiçbir hamle yapmamış olması senin sırtına son bıçağın takılması anlamına geliyor ve artık arkana dönmüşsün. Sanki fırsat buldukça bu pozisyonda yatıyorsun gibi. Elinde de telefon. <laughs> Aklına o geldiğinde, onu hatırlatacak bir şarkı duyduğunda kulak vermiyorsun. Çünkü alakasız geliyor artık. Kopmuşsun yani. Bu kişi sürekli telepatik iletişim kurabilmek için mesaj gönderiyor ve mesaj iletilmiyor. Bunun farkında. Nasıl olduysa artık öyle bir şey. Bağlantınızın tamamen koptuğunu düşünüyor bence hakikaten. Ben geçmişte hani nasıl öyle davranmışım?
Ben ona bunları nasıl yapmışım diyor. Güneş kartı. Dostlarım, bu mucizeyi anlatır. Sürprizi ve mucizeyi, teklifi anlatır. Yani siz bir aradayken konuşurken sanki çok soğuk bir günde sıcak güneş tenine vurur da seni ısıtır ya, böyle sanki melekler sarılır gibi olur. O güneşin tenine değdiğinde teninde o D vitaminini hissedersin ve güçlenirsin ya. Onunla konuşurken de bunların aynısını hissediyorsun. Hatta tarifsizini hissediyorsun. Bu kişi bu frekansı tekrar deneyimlemek istiyor. Yani senin de hataların oldu. Kendinde hangi noktalarda hata yapmıştın? Bunları görebiliyorsun. Evet, o çok vahşet saçmış olabilir. Ama onu bu vahşet hareketlere sürükleyecek bazı davranışların olduğunu da fark edip kabullenip olan oldu, yapacak bir şey yok deyip önüne bakmışsın. Bir yandan hani senin de hataların olduğunu biliyorsun. Yani bu kişiyle yaşadığın süreçler, haksızlık olarak gözüken süreçler bile sende kendinde fark edemeyeceğin şeyleri aynaladı ve sende uyanış yarattı, şifa verdi. <laughs> Dostlarım öyle bir şey geldi ki dile getiremedim. Bu iblis kardeş senin cennetinde yer almak istiyor. Cennetin onu kabul etmeni istiyor. Affedilmek istiyor. Seninleyken kendini çok mutlu hissediyormuştu. Bir daha öyle bir mutluluk hissedememiş. Sen diyor gençliğinde hiç pişman olduğun şeyler yapmadın mı? Ben de pişman oldum diyor. Başmelek Azrail'le alakalı bir şey var yani yaz. Yani sen ne yaşadıysan, sen ne kadar üzüldüysen ben de o kadar üzüldüm.
Bunu biliyorsun. Bunu sana anlatmaya çalıştım. Benim sana anlatmaya çalıştığım şeylerin ötesinde beni anlayabileceğini biliyorum. Üçüncü prens geldi dostlarım. Dördüncü prens mi geldi? 954'ü gördüm. Bu kişi artık stabil bir şekilde seninle ilgilenmek, sana sevgi vermek istiyor. Kalbini dinleyerek bir yola çıkmak istiyor, merak ediyor. Yani gerçekten kalbimi dinleyerek bir yola çıkarsam ve elimden geleni yaparsam nasıl olur bunu görmek istiyor. Hala ikimiz de hayattayken bunu denemek istiyorum diyor. Yıldız kartı, yani senin gibisini görmedim ve her zaman seninle bir araya gelmeyi diledim. En rahatsız davrandığım zamanlarda bile bunu diledim. Aa, çok acayip güçlü geliyor dostlarım. Ben hiç bu kadar güçlü almamıştım enerjiyi yani. Başım falan mı örtsem, ne yapsam? 11-11'i gördüm. Ah, seninle çok kirli konuştum diyor. Çok pis konuştum diyor. Hem kendime çok güvendim. Çok egolu konuştum. Hem de çok cinsel şeyler söyledim sana diyor. Fazla flörtöz, çok seviyesiz, saygısızca şeyleri çok üstüne yağdırdım diyor. Çok pişman oldum diyor. 11.44'ü gördüm. Ben hiç üzgün değilim dostlarım. Bir şey oluyor bana. Gözümden böyle yaşlar gelmek istiyor. Senin sadece kendi huzurunu korumak için geri çekildiğini biliyorum. Ve eğer ben seninle o dönem bir şeyler yaşamaya devam etmek isteseydim benim için kendini alçaltacağını da biliyorum. Benim için bir şeylerini feda edeceğini biliyorum ama ben sana bir şeylerimi feda etmedikçe senin bir şeylerini feda etmeyeceğini anladım. Yani ben seni çok iyi anlıyorum artık diyor.
Sadece bir şeyin denksizliği var. Yani sendeki maddi güce karşılık o kendini çok eksik hissetmiş ya da olgunluk anlamında da olabilir. Hani bilgi konusunda, kültür konusunda senin çocuğun gibi hissetmiş kendini. Çok özgüvensiz kalmış. Senin kendini alçaltacağın versiyonuna bile ben yetişemedim, yetişemezdim diyor. Bir de senin kendini alçaltacağını ben çok net görmüştüm ve bunu istememiştim diyor. Kendinden eksiltmeni istememiştim diyor. O yüzden hayatından çıkmak için adeta akışa karşı yüzdüm diyor. İlişkimizi sadece cinselliğe dayandırmak istememen, seninle sadece cinsellik yaşamak istediğimde görüşmeme, hayır demen, ne kadar beni üzse de benim seni gözümden sakındığım için ve kendime karşı koyamadığım için ikimiz için de hayırlı olan teklif bu diye sana söylediğimde yani senin bunu anlamayıp hayır demem beni ne kadar üzse de kontrolü kaybettirdiği için senden nefret etmeme yol açsa da bir yandan seni gerçekten tanımamı sağladı. Nasıl bir insan olduğunu çok iyi anlamamı sağladı. Ve cebine giren her kuruşun senin tarafından hak edilerek kazanıldığını çok iyi görüyorum. Kendi getirdiğin kültür seviyesini. Bir bir senin hakikatli duruşlar çerçevesinde kazanmış olduğunu görüyorum. Hiçbir şeyin sana altın tepside sunulmamış olduğunu, her şeyi senin Rabbimin imtihanlarını hakikatli geçerek elde ettiğini görüyorum. Hayattaki sihri görüyorum ve seni anlıyorum. Senin gibi her şeyin en iyisine layık, her şeyin en iyisine layık.
Birini zapt etmek diye bir şey yok. Ama onunla beraber bir kader yazmam gerekiyorsa bunun için normalde çabaladığımın üstünde bir çaba göstermeliyim, bunu anlıyorum diyor. Geçmişteki diğer araya giren kişiler, aile ya da akrabalar, onların hiçbir umurumda olmadı. Sadece işbirliği içindeydik. Gönül bağı yoktu aramızda. Seni benim gibi, beni de senin gibi anlayabilecek başka biri olduğunu nasıl düşünürsün diyor. Bunu düşünmediğini biliyorum. Senin saf biri olmadığını biliyorum. Geçmişte senin saf biri olduğunu düşünüp yanıldığım için şu anda çok pişmanım ve özür dilerim diyor. Kendimi çok yalnız hissediyorum diyor. Ve hayatın geri kalanında çok güzel planlarım var diyor seninle kaderi yazmak için. Kaderin akışına kapılmayacağım. Ben istediğim şekilde bu kaderi yazacağım diyor. Bana hayır dersen benim yerime başkasını koyamayacağını bilmelisin. Seçenekler imparator, yani bunu imparator yani cinsiyetinize göre değiştirebilirsiniz. Diğerleri ve ben. Ve ben ne olursa olsun diğerlerinin yarışamayacağı bir etki yarattım sende. Seninle paylaştıklarımızın sana hissettirdiği şeyleri aynısını sana başkası hissettiremeyecek. Herkesin herkeste yeri farklıdır. Herkesin hissettirdikleri farklıdır. Ben benim sana hissettirdiğim şeylerin çok unutulmaz olduğunu biliyorum. Diğerleri ve ben. Yoluma biri çıkmaya kalkarsa da gereken şekilde savaşırım diyor.
Yani senin hayır demen o an için doğrusunu bildiğin içindir. Cennetinin kapılarını koruduğun içindir. Elde edene kadar uğraşacağım. Sen benim sana yaşattığım şeylerden sonra kendini nasıl toparlayabildiysen ben de kendimi toparlayabilirim. Bunu sana göstereceğim diyor. Ve hayır dersen de, ebediyen hayır dersen de geçmişte yaptığım şeyleri ben de affetmekte çok zorlanıyorum. Seni anlarım. Sensiz yaşarsam sanki sokaklara düşmüşüm hissini yaşarım hayatım boyunca. Sokaklara düşmekten daha çok korkuyorum senin beni reddetmenden. Ama reddettiğin zaman da anlarım. Çünkü ben buna layığım diyor. Ama bunu da affedeceğim diyor. Kendimi affedeceğim diyor. Sorumluluk sahibi olup hatamı kabul edip çözümünü de bulacağım diyor. Sorumluluk sahibi olmak sadece hatanı kabul etmek değil, onun çözümünü de bulmaktır diyor. Bir karşında olsa ne söylermiş yapalım bir bakalım. Aldığımız mesajlar kalbimdesin geldi. Kafa karıştırıcı olduğumu biliyorum, düzelmeye çalışıyorum. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Ay acayip bir şey oldu. Nasıl bir şey oldu ya böyle? Allah Allah. Hayatımdaki kişi beni çok strese sokuyor. Her şeyi düzeltmeme izin ver. Senin de bunu benim kadar çok istediğini bilmek hoşuma gidiyor. Beni affetmeyeceğini düşünüyorum. Ailenin beni istemeyeceğini düşünüyorum.
Hayaller bile hayal oldu. Beni asla unutamamanı diledim. Sana ne diyeceğimi bilmiyorum. Mesajları yazıp yazıp siliyorum. Başkasını seviyorum. Başkasını seviyorum. Bu nedir başkasını seviyorum muhabbeti nedir? Biraz açabilir miyiz? Seni kıskandırmaya çalışmak bir hataydı. Bazılarınız için. Bu kişi başkasıyla çok ciddi bir şey kurmuş olabilir. Seni kıskandırmak için yaptığını söylüyor. Senden bir işaret bekliyorum. O kadar uzun süredir sessizliğe gömülmüş ki resmen duman yoluyla haberleşiyorsunuz yani. Ona bir şarkı göndermeni, hani meleklerden ona bir işaret iletmelerini istersen bu yaşanabilir gibime geldi. Bir işaret gönder filan diye. Göndersin mi arkadaşım bu işareti? Yani Rabbim sana böyle bir yetenek verdi. Herkesin böyle bir yeteneği var. Meleklerden böyle bir şey istendiğinde meleklerin bunu yerine getireceğini çok az insan bilir. O mesajı gönderdiğinde de karşı taraf çok az insan fark eder. Ama sen ona çok mesaj gönderdiğin zaman o görmezden geliyordu, salak yapıyordu. Seni çok bekletmişti. Bence mesaj göndermemelisin. Akışına bırakmalısın. Yani işaret göndermek konusunda. Mesajı zaten hiç göndermemelisin. <laughs> Keşke zamanı geri alabilsem. En başta birinden intikam almak için seninle birlikte oldum. Yani çok ucuca eklemiş. Böyle intikamcı bir huyu varmış eskiden. Yanındayken evimde hissediyorum. Bazı davranışlarım için özür dilerim. Bil ki seni seviyorum ve sensiz ne yaparım bilmiyorum. Son bir tane daha çekelim. Bende hata olmaz. Tutamayacağım sözler vermemeliydim.
Geçmişteki enerjisi geliyor. Gerçek olamayacak kadar iyisin. Ha. <laughs> Tamam oğlum. Hani ben ha deyince sanki melekler de ya diye cevapladı. <laughs> Ben seni o kadar beğendim ki zamanında. Benim için çok saygıdeğer, çok yüksek bir yerdeydin. Senin karşına hatalı gözükmek istemedim. Sözleri verirken sana gerçekten o sözleri tutacağıma inandım ve gerçekten tutmayı çok istedim. Ancak sana öncelik veremedim. Psikolojim bozuktu, hatalar yaptım, çok hatalı davrandım. Senin durumlarını düşünemedim bile. Kafam gitmişti. Yaşadığım şeylerden sonra böyle hırçın ve umursamaz davranmamı tahmin edebileceğini düşünüyorum. O sözleri tutamayınca çok hatalı gözüktüm. Ve senin gibi muhteşem birinin karşısına öyle hatalı bir vaziyette çıkmak istemedim. Hatamı kabul etmiyormuş, fark etmemiş gibi yaptım. Umursamaz davranmaktan başka çarem yoktu diyor. Evet, şimdi arkadaşım bu kişiyle yolculuğunun neresinde? Open doors. Sanki engeller kalktı diyor. Yani bu kişinin marinasyonu tamamlanmış gibi, yani çok olgunlaşmış, bir anda beklenmedik bir uyanış yaşamış. Sen de kendinle ilgili meleklerin o buna anca uyanır dediği bir şeye uyanmışsın. Frekans çok atlanmış. Yani senin hakikaten bu kişiyi düşünmeyi bırakman itibariyle yani öz sevgin çok özel seviyeye çıkmış, hiç çıkmadığı kadar yüksek bir seviyeye çıkmış. Artık kendi değerini bildiğin için meleklerin seni korumasına gerek yok. Bu kişi de zaten senin çıktığın frekansı enerjisel boyutta algılayıp o algılayışının fiziksel boyuta vurmasıyla da olgunlaşıyor. Yani çok özel bir versiyonlarınız yaşanıyor şu anda. Kapılar açık diyor yani. O yazacak bence ya. Her an yazabilir gibi bir şey mi? Worth the effort. Roots of success. Yani bayağı bir süredir Meyve vermesini beklemişsin serpiştirdiğin tohumların. Ama meyve vermemiş. Ama kök salıyormuş toprağın altında. Dünyaya güç veren, dünyaya şifa veren, benzersizliğiyle, öznelliğiyle, dünyaya can veren, kökler gittikçe gelişiyormuş. Çabaların karşılığını bulacak diyor. Bence bu kişiden adım gelecek yakın bir zamanda. Hayırlı uğurlu olsun dostlarım. Adım geldiği gibi haberinizi bekliyorum. 31.13'ü gördüm. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.